Mustafa Kemal, Atatürk bir güneş gibi doğmuş 19 Mayıs'ta. Davul zurna bir düğün başlamış bütün yurtta. Bir kurtuluş ateşi yakılırken Samsun'da, vazgeçilmezdi artık ölüm de olsa sonunda. Yeşeren tüm umutlar sonunda bahar oldu. Bütün işgalci düşmanlar vatanımızdan kovuldu. Unutur mu bu millet önderi Mustafa Kemal'i? Sonsuza kadar bakidir ona olan sevgisi.
Bu gelen Bandırma vapuru. Tekmil Anadolu ayakta. Bu gelen Bandırma vapuru. Mustafa Kemal'in bakışı göklerden duru. Boz kalfalığı hele bir çıkarsın Mustafa Kemal. Altın saçları pırıl pırıl uçuşur rüzgarda. Mustafa Kemal'in elbisesi rütbesiz nişansız. Ve avuçlarında kaderi yazılmış Türkiye'nin. Karadeniz sere serpe uzanmış önünde. Bandırma vapuru yavaş yavaş yol alır. Gazi Anadolu duvar kurmuş bekleşir. Mustafa Kemal geliyor. Vapur yaklaşır, yaklaşır. Secde eder dağlar taşlar, selam verir Gazi Anadolu'm. Bandırma vapurunun içinde güneşten süt emmiş bir sarışın kahraman var. Mustafa Kemal ölümsüz kahraman. Sen Samsun'a ayak bastığın an al bir bayrak gibi açılıp rüzgarında dalgalandı vatan.
Bugün yurdumuzu kaplamıştı kara bulutlar. Samsun'dan doğdu güneş, yeşerdi umutlar. Halkımız birlik oldu, verildi komutlar. Kurtuluş Savaşı başladı bugün. Bağımsızlık aşkıyla çıkıldı yola. Asker, halk girdi kol kola. Dayanışma yapıldı, verildi parola. Kurtuluş Savaşı başladı bugün. Bandırma vapuru ışık dolu. Bu ışıkla aydınlandı Anadolu. Açıldı kurtuluşun umut yolu. Kurtuluş Savaşı başladı bugün.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyet ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitin daha ilim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet, dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
ATATÜRK Kurtuluş Savaşı'nda bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı çaparası takası, selam durdu tayfası. Bir duman tüterdi bu geminin bacasından. Bir duman, duman değildi bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı. Samsun limanına bu gemiden atılan demir değil, sarılan ana yurdu. Kemal Paşa'nın kollarıydı. Selam vererek Anadolu çocuklarına çıkarken yüce komutan Karadeniz'in halini görmeliydi. Kalkıp ayağa ardı sıra dağlar, kalktı takalar. İzin verseydi Kemal Paşa ardından güle giderlerdi Erzurum'a kadar.
Gençliğin bayramıdır Atatürk'ümden kalan. Her 19 Mayıs hem bayramdır hem yaram. Ulusumun gençleri, iyi bak emanete. Bayrağınla bu vatan atamızdan armağan. Ne güzel bir hediye, kadir kıymet bilene. Sen rahat uyu diye gençlik senin izninde.
19 Mayıs. 19 Mayıs tarihi bizim için çok şeyler ifade etmektedir. 19 Mayıs 1919 günü Atatürk'ün Samsun'a milli mücadeleyi başlatmak için geldiği bir gün olması sebebiyle aslında Türk milletinin de kurtuluşunun başladığı gündür. Kurtuluş mücadelesinin başladığı yer olarak da kabul edilmelidir. Atatürk'ün doğum gününü soranlara 19 Mayıs'ı işaret etmesi bunun en büyük kanıtı kabul edilmelidir. Mondros Mütarekesi'nin imzalanmasından sonra 13 Kasım 1918'de İstanbul'a gelen Mustafa Kemal Paşa, 6 ay kaldığı bu ilde vatanın kuruluşu için çeşitli girişimlerde bulundu. Padişahla görüşerek bu konudaki düşüncelerini ona aktardı. Güçlü bir hükümetin kurulabilmesi için çaba sarf etti.
Basın yolu ile geniş kitlelere ulaşarak halkı aydınlatmaya çalıştı. Kurtuluş mücadelesine Anadolu'dan başlanması gerektiğinin altını çizdi. İstanbul hükümeti bu durum karşısında hemen bölgeye yetkili birini göndermek için kolları sıvadı. Bu kişi Mustafa Kemal olacaktı. 19 Mayıs 1919 yılında yanında rütbeli bazı arkadaşları ile beraber Bandırma vapuru ile gerçekleştirdiği yolculuğun sonunda Samsun'a çıkan ATATÜRK, İngiliz denetiminde bulunan bu şehirde milli mücadele hareketinin başlayabilmesi için yeterli ortamın bulunmadığını görünce 25 Mayıs 1919 tarihinde Havza'ya geçti. ATATÜRK 22 Haziran 1919 yılında Amasya Genelgesi'ni yayınlamış, daha sonraki tarihlerde de Erzurum ve Sivas kongrelerini gerçekleştirerek Türk milletinin kurtuluş mücadelesindeki azim ve kararlılığıyla büyük zafere ulaşmıştır.